Herkese selam. on iki Aralık iki bin yirmi. Amerika'da en önemli gündem Covid aşısı. Çünkü Amerikan İlaç ve Gıda Dairesi F D A dün akşam saatlerinde aşıya, Pfizer-BioNTech aşısına onay verdi ve aşının uygulanması için hiçbir engel kalmadı. Tabii durum aciliyet, aciliyete sahip olduğu için hızlı bir süreç oldu. Emergency Authorization deniyor buna. Ama aşının öyle hemen verdi diye onay hemen eczanelere gelmesi beklenmiyor elbette. Çünkü milyonlarca aşının üretilmesinden işte taşınmasına e, ve depolanmasına kadar bir sürü lojistik mesele var halledilmesi gereken. Bu büyük bir operasyon olduğu için e, uzun zaman alacağı düşünülüyor. Zaten öncelikli olarak doktorlar, işte e, huzur evlerinde kalan e, ileri yaştaki insanlar e, ve risk grubundakiler öncelikli olarak aşı olacaklar. Dolayısıyla sıradan halka gel- gelmesi bayağı zaman alacak gibi gözüküyor. O zamana kadar pandemiyle yaşamaya devam. Aslında bayağı bir e, hepimiz bıkmış durumdayız. Yani işte bu izole hay-, insa-, hayat, insan görmeden geçen günler e, bayağı bir sıkıcı. Ama öte yandan da işte bu sıkıcılığın, aslında yurt dışında yaşamanın sıkıcılığına dair bir video yapmayı bile düşünüyordum. Ee, şimdi hani Türkiye'den bir sürü insan haklı olarak yurt dışında yaşamaya çalışırken sen de neden bahsediyorsun, bulmuşken bulanıyor musun denilebilir haklı olarak. Ama yurt dışında yaşamanın da getirdiği, özellikle Türkiye gibi dinamik bir yerde, yani insanların e, sürekli böyle son dakika haberleriyle, şoklarla vesaire yaşadığı bir yerde, bir yerde büyüdükten sonra sıradan insanlar için bile burada yaşamak, yani hani normal rutin hayatı olanlar için bile yurt dışında yaşamak bir süre sonra sıkıcı hale gelebiliyor. Çünkü e, inanılmaz bir düzenli hayat, belirli, her şeyin planlı programlı olduğu bir rutin bir düzen var. E, mesela benim gibi e, böyle çok hareketli bir e, hayatta e, bulunduktan sonra, yani işte gazeteci olarak bürokraside, e, sıra dışı kurumlarda çalıştıktan sonra mesela işte Cumhurbaşkanlığındaki hayat bile normal bir memur hayatı değildi. Benim öyle normal bir mesaim yoktu. Gece on ikide birde bile bir telefon gelebilirdi. Her an işte hazır olmanız gerekiyordu vesaire. Dolayısıyla hareketli bir e, yaşam vardı. E, gazetecilik keza öyle. Zaten o yüzden seviyordum gazeteciliği. Yani bir sürekli bir dinamizm olduğu için. Özellikle Türkiye gibi bir ülkede işte manşeti hazırlarsınız, gazete yayına gidecektir. Ama e, işte bir yeni haber gelir, o haber, e, o manşeti yıkmak zorunda kalırsınız. Baştan tekrar yazarsınız, yaparsınız. Böyle sürekli bir adrenalin dolu bir hayat vardı Türkiye'de. Özellikle son dört beş senede işte baskı görüyorduk ama onun getirdiği ayrı bir şey de vardı.
E, yani adrenalin de vardı. Dolayısıyla ondan sonra e, yurt dışında sakin, huzurlu bir hayat insana biraz tuhaf gelebiliyor. Ama e, yani şunu paylaşmak istiyorum. İşte iki bin on altı iki bin on yedi e, yurt dışına çıkmak zorunda kaldığım, e, aniden hayatımın alt üst olduğu dönemlerde kendime şu sözü vermiştim. E, bir gün hayatım rutine kavuşursa, yani normal bir işim, evim, ailem olursa rutinden ve sıkılmaktan hiçbir zaman şikayet etmeyeceğim diye. Şimdi kendime bu sözü hatırlatıyorum. Yani bir işim olduğu için şükrediyorum. Rutin bir hayatım olduğu için şükrediyorum. Sıkılsam da çok şükrediyorum. Ee, belki bu yaşadığım süreçlerin bana e, olumlu katkısı da bu oldu. Ee, özellikle insanların ne tür acılar çektiğini bildiğim için e, ve e, ben de benim de hayatım alt üst olduğu için aslında sıradanın, e, rutinin, ortalamanın ne kadar büyük nimetler olduğunu fark ettim. Yani bir insanın bir e, düzenli bir hayatının olması, e, bürokratik sorunlarının olmaması, işte ne bileyim bir pasaporta sahip olması, oturum, iş izni, bunlar bile böyle çok e, olağan karşıladığımız haklar bile birden elinizden e, gidince o zaman bunların değerini gerçekten anlıyorsunuz. Dolayısıyla sağlıklıysak e, ve hani e, büyük bir derdimiz yoksa, özgürsek gerçekten her şeye rağmen her günün kıymetini bilmek gerekiyor. O yüzden bu pandemi sürecinde de sanırım diğer insanlara göre daha kolay atlatıyorum. Çünkü zaten bundan çok daha beterlerini aslında yaşadık. Şimdi küresel olarak insanlar bunu yaşıyor. Küresel bir hapis hayatı var ama yine de tabii ki normale dönmeyi ben de herkes gibi dört gözle bekliyorum. Amerika'daki e, diğer bir gündemde Trump'ın e, manyaklıkları, e, çirkefliği bir anlamda. E, neyse ki burası bir hukuk, hukuk devleti olduğunu ispatladı ve Supreme Court, yani buranın anayasa mahkemesi, e, üstelik üyelerinin üçünü e, Trump atamış olduğu halde onun lehine değil hukuka göre karar verdi ve seçimle ilgili itirazlarını dikkate bile almadı. İşte böyle zamanlarda oh be, iyi ki hukuk devletindeyiz diyor insan. Keşke işte Türkiye'de de bu garantiler olsa zaten bu durumda olmazdık. Ama Amerika için bile, Amerika için bu kadarı bile, yani Trump'ın bu inadını sürdürmesi, çirkefliğe devam etmesi, yenilgiyi kabul etmemesi gerçekten olağan dışı durumlar. Ama daha önce de dediğim gibi bu onun karakteriyle ilgili bir sorun. Yani sonuçta normal bir ruh halinden bahsetmiyoruz. Ömrü boyunca kaybetmeyi hiçbir zaman kendisine yediremeyecek karakterde birisi olduğu için yenildim demeyecektir zaten. Ama burada hayal kırıklığı oluşturan aslında Cumhuriyetçi Parti'nin sessizliği ve bu konuda Cumhuriyetçi Parti üyelerinin Trump'ın bu saçmalıklarına itiraz etmemesi, partizanlık yapmaları ve kendi geleceklerini ülkenin geleceğinin ya da önüne koymuş olmaları. İşte bu da e, tipik politikacı özelliği olarak karşımıza çıkıyor. E, Amerika'da Türkiye ile ilgili gelişmelerden birisi de e, takip edenler biliyordur. E, Senato'nun aldığı, kongrede alınan e, yaptırım kararları. İşte buna göre S dört yüz füzelerinin alımına dahil olmuş herkesin yaptırımla karşılaşması söz konusu. Başkanın bu yaptırım seçeneklerinden on ikiden beş tanesini galiba seçmesi şart. İşte bu hafif yaptırımlardan ağıra kadar uzanıyor. İşte vize engelinden ticaret ve Amerikan finansal kurumlarında bloklanmaya kadar, engellenmeye kadar. Ama e, Trump'ın tabii ki bu yaptırımlardan hafif olanları seçeceği bekleniyor. E, Aslında Biden yönetiminin de çok büyük, ağır, Türkiye'yi e, gerçekten Erdoğan rejimini zora sokacak yaptırımlar e, seçmesi çok da beklenmiyor. Daha çok e, sanırım vazgeçirme ve e, Türkiye'yi yine bir e, NATO e, Alliance'ına, yani müttefik olarak e, ittifakına dahil etmesi, yakınlaştırması bekleniyor. Diplomasi yoluyla herhalde bunu denerler en başta. E, Aslında Avrupa'da da benzer bir yaklaşım var. E, Zaten Avrupa'nın e, Türkiye'deki insan hakları ihlalleriyle ilgili işte hep sadece endişeliyizden, çok endişeliyizden öte git, öteye gitmeyen yaklaşımı var. Bu konuda bir değişim maalesef yok. Onlar da e, özellikle bu Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki gaz arama konusunda yine bireysel yaptırım kararları aldılar. Ama daha büyük yaptırım kararları almayı Biden yönetimi gelince onunla istişare etmeye bağladılar. Bir anlamda topu taca attılar. Dolayısıyla her ne kadar tabii ki e, yani hukukun üstünlüğünü, insan haklarını ön, önceleyen rejimlerin olması Batı'da bir, Türkiye için de bir e, önemli. Yani Biden yönetimi tabii ki hukuku daha çok önceleyecektir ve Trump gibi bireysel böyle mafyatik yöntemlerle iş yapmayacaktır. Dolayısıyla olumlu bir adım. Ama demokrasi söz konusu olduğunda ya da hukukun üstünlüğünün Türkiye'de yerleştirilmesi konusunda ödev, görev Türk halkına, Türk toplumuna düşüyor. Kimse kimseden Türkiye'yi gelip kurtarmasını beklemiyor, bekleyemez de zaten. Çünkü e, önce o iç dinamiklerin e, hazır olması gerekiyor. Maalesef o iç dinamiklerde yok. Öyle olunca da insan acaba bu zulüm düzeni e, yani hiç bitmeyecek mi gibi diye karamsarlığa da kapılabiliyor. E, ben şahsen bazen düşünüyorum yani hiç bitmeyecek herhalde bu kabus. E, ve bu kabus devam yani mutlaka bitecek elbette. Yani hiç bitmeyecek derken hiçbir şeyin e, hiçbir şey sonsuz değil. Ama e, bazen işte geç gelen adalet adalet değildir sözü vardır ya. E, insan bazen öyle hissediyor. Yani E, bu kadar insan acı çektikten, hayatlar mahvolduktan sonra ne anlamı var diye düşünüyor insan. E, Türkiye'deki bu kokuşmuşluk, hukuksuzluk, çürümüşlük tam gaz devam ediyor. O kadar çok örnek var ki e, bunlardan hani sadece birkaç tanesini bu videoda e, herhalde dile getirebilirim. Bir tanesi çok çarpıcı olan bir tanesi e, bir savcının e, adını da söylemek istiyorum çünkü mağdurlardan bahsediyoruz ama zalimleri daha çok vurgulamak gerekiyor. Neydi adı? İbrahim Keskin savcı, Bafra'da savcılık yaparken e, bir kadına gözaltına aldırdığı bir, aldırdığı bir kadına e, ahlaksız bir teklifte, teklifte bulunuyor. Evliliğinin e, gerçek olmadığı imasında bulunuyor. İşte bu çocuk kocandan değildir diyor hamile bir kadına ve bu kadına e, zulmediyor. E, bu örnekleri aslında ifşa etmek gerekiyor. Gözaltına aldığı hamile kadına zulmeden, ona hakaret eden ve ona e, ahlaksız tekliflerde, imalarda bulunan savcının yanında işte gardiyanlar bile kendilerinde e, mahkumlara işkence etmeyi normal hak görüyorlar ve normal görüyorlar. Çünkü müthiş bir cezasızlık kültürü hakim. E, son örnekte Harbiyeli, zaten hani bu Harbiyeli çocukları, öğrencileri e, haksız yere hapsettikleri yetmezmiş gibi şimdi bir de onlara işkence ediyorlar. E, aslında bu suskunluk, e, bu e, tutsakların, yani genel anlamdaki suskunluk bu tutsakların e, aleyhine işliyor. Halbuki aslında toplumda e, genel bir itiraz olsa, genel bir e, kabullenmeme durumu hakim olsa bu kadar pervasızca zulmedemezler herhalde. Pervasızlık demişken e, bu pervasızlığın son örneklerinden biri de e, saray e, rejimindeki şey, utanmazlık, arsızlık. E, bu ünlü şu e, artık ünlü dediğim bu rejimin adeta sembolü haline gelmiş bir çift var. Fahrettin ve Fatma mıydı? Fatmanur Altun çifti. Bu dönem bitince ibret vesikası olarak onların e, hayatları da herhalde gösterilecek, böyle Göbels çifti gibi. E, çünkü bunlar e, hak etmedikleri pozisyonlar, yani o aslında normalde saraya biat etmiş olmasalar zaten saraydaki pozisyonları bile liyakate sahip değiller. Yani hangi liyakatle e, öyle bir hani önemli bir konumda yer alıyorlar, o ayrı bir mesele. Hadi orada yer aldılar diyelim. Bir de bunlar yetmezmiş gibi işte Türk Hava Yolları gibi e, önemli kurumların işte yönetim kurulunda, kurulunda yer alıyorlar. Bir gün bile herhalde e, o toplantılara gitmeden, o işlerle ilgili gerekli şeyleri yapmadan havadan e, yük, yüklü maaşlar alıyorlar bu insanlar. Sadece rejimin temsilcileri oldukları için. Yani bir de üstüne şey diyorlar işte Fatmanur Altun dediği gibi işte bunlar güya maaşlarından feragat ediyorlarmış. Ee, bir de e, hani sanki e, almayın madem feragat edeceksiniz, kimse sizden bağış yapmanızı da istemiyor. Tek yap, yapmanız gereken hak etmediğiniz maaşlara talip olmamak. Tabii bunlar bizim bildiğimiz buzdağının sadece görünen kısmı. Zaten kendileri de böyle e, olduğunu bildiği için, bir de kendilerinde hak gördükleri için bu e, şeyi, e, soygun düzenini e, galiba şey demiş Fatmanur Altun.
E, siz bizim yerimizde olsalar Karun gibi olacaklar diye. Yani yedikleri, e, sömürdükleri yetmiyor. E, üstüne bir de kendilerini eleştirenleri eleştiriyorlar. E, hatta işte kendisine destek veren e, birisine de e, yani eleştirenlere hakaret edenlere de e, hayvan benzetmesi yapınca işte gülümseme işareti yapıyor. Bu kadar arsız ve pervasızlar. E, bu iktidarın e, hiç bitmeyeceğini, hiçbir gün hesap vermeyeceklerini düşünüyorlar. E, mevcut şartlar içerisinde böyle düşünmeleri normal. Çünkü gerçekten e, yapanın yanına kar kalan e, hiçbir e, yani yolsuzluğun, hırsızlığın e, hesabının verilmediği, e, Türkiye'yi artık son kuruşuna kadar sömürdükleri bir düzenden, düzenden besleniyorlar zaten. Dolayısıyla e, böyle bir sistemde bu kadar belki arsızlaşmaları olağan. Bütün bu arsızlık, çürümüşlük, kokuşmuşluk e, düzenini e, Twitter'dan takip ediyoruz. Yani e, Twitter'a baktığınızda Türkiye bir cehennem. E, ki e, bunlarda gerçeklik payı var elbette. Çok büyük bir kesim e, ciddi acılar çekiyor ve bu acıları duyur, duyulmuyor. E, insanlar tutsak ediliyor, işte e, hapishanelerde e, kötü muameleye maruz kalıyor. Twitter'a baktığınızda e, Türkiye bir cehennem ama Instagram'a şöyle bir e, bak bakarsınız, aa Türkiye'den iyisi yok, e, bir cennet. Peki hangisi gerçek? Aslında ikisi de gerçek. Yani Twitter'daki dünya da gerçek, oradaki zulümler, acılar da gerçek. Zaten şöyle bir timeline'a baktığınızda, on beş dakika baktığınızda hakikaten yani başınızın ağrımaması, bunalıma girmemeniz imkansız adeta. Çünkü insanlar bu acıları sadece o mecrada paylaşabiliyorlar. Ama öte yandan Instagram'da da böyle bir lay lay lom havası hakim. İşte tatiller, gezmeler, yemeler, içmeler, yeni restoranlar. Sanki Türkiye'de hiçbir insan hakkı ihlali yok. Büyük mağduriyetler yok, büyük baskılar yok, basın özgürmüş işte e, gibi böyle hayat normalmiş gibi devam eden bir kitle var. Aslında o da Türkiye'nin bir gerçeği. Yani ne Twitter ne Instagram e, Türkiye'yi tam olarak yansıtmıyor. Sadece resmin bir kısmı. Ne zaman ki Instagram'daki kitle e, Twitter'dakilere e, birazcık duyarlılık göstermeye başlar, o gündemleri de gündemine alır. O zaman belki bir normalleşme emaresi olabilir. E, ama e, böyle bir e, şey ihtimalde ben çok görmüyorum. Çünkü aynen işte hani Suriye'de de savaş varken bir kesimin üstüne bombalar yağarken diğer bir kesim işte düğünlerde eğlenmeye, işte havuz başlarında güneşlenmeye devam ediyorlardı. E, Türkiye'de aslında bu açıdan e, o durumda yani resmin tümünü görmek gerekiyor. E, hani Twitter'a baktığınızda e, her şey bitmiş, yıkılmış, e, herkes zulüm düzeninin, açlığın, fakirliğin farkındaymış gibi geliyor. İşte e, Eline iş ve aş yazarak intihar eden insanın e, görüntülerini sadece Twitter'dan görüyorsunuz ama bu kendisine medyada yer bile bulmuyor. Instagram'daki ahaliye sorsanız bundan haberi bile yoktur herhalde. Dolayısıyla birbirinden habersiz, kopuk, e, toplum olmaktan, millet olmaktan e, uzak bir kabileler topluluğu her zaman dediğim gibi. E, Türkiye yani hem cehennem, e, Türkiye'de cehennem ve cennet bir arada yaşanıyor. Yani cennet küçük bir mutlu azınlık için elbette bir cennetten bahsediyorum. E, ama büyük büyük e, çoğunluk için bir baskı rejimi, baskı ortamı devam ediyor. E, ve biz de üstüne bir de pandemi, e, bu Twitter cehennemi ve e, sahte Instagram cenneti e, arasında e, biz bize de sadece bu acıları paylaşmak, anlatmak düşüyor. Keşke elimizden gelen başka bir şey de olsa. Bugünlük de burada keseyim. E, Türkiye'nin acıları, sıkıntıları, keyfilikleri bitmez. Örnekler, e, örnekler çoğaltılabilir. Yani işte dedim ya, Fahrettin ve Fatmanur Altun çifti sadece bir örnek. Kim bilir gündeme bunlar kadar düşmeyen, bunlar kadar polemiğe girmeyen ama bu devrin e, sefasını süren kim bilir kimler var bilmediğimiz, bildiğimizi de bilmediğimiz. E, İnşallah e, Türkiye'deki bu cezasızlık ve hukuksuzluk e, süreci kısa zamanda biter ve en azından e, eski normaline, eh işte haline ulaşır Türkiye. Geldiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, gelmişken abone olmayı ve diğer videolara e, göz atmayı da unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.